Herkese merhabalar. Çıtır çıtır bir mantar tarifi vereceğim. Çok farklı, çok lezzetli olacak. Öncelikle mantarlarımı soydum. Soyduktan sonra şöyle sap kısımlarını kesiyorum. Siz isterseniz saplarıyla beraber de kızartabilirsiniz. Şöyle saplarını çıkardıktan sonra hafif eziyorum bardak altıyla. Ee, ezilince sosu içine çekeceği için daha çıtır olacak, daha da lezzetli olacak. E, tamamen böyle sağlam da ezmeden de isterseniz yapabilirsiniz. Bütün mantarı aynı işlemi yapıyorum. Hafif bardak yardımıyla eziyorum. Oldukça kolay, oldukça lezzetli ve de çok pratik. Mantarları ezdikten sonra biraz tuz döküyorum içine işlemesi için. Un alıyorum. Yumurta ve galeta unu kullanıyorum. Unun içine biraz tuz koydum. Birer çay kaşığı kadar tuz koydum. Ee, yumurtanın içine de aynı şekilde ve e, toz sarımsak kullanıyorum. Çok yakışıyor, çok lezzet veriyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle bir buçuk çay kaşığı kadar toz sarımsak ekledim. Biraz da yumurtanın içine ekliyorum. Bunları tamamen damak tadınıza göre az veya çok ekleyin. Biraz da galeta ununun içine e, kırmızı toz biber ekledim ve unun içine de kırmızı toz biber ekledim. Bu biraz renk vermesi için ve biraz tat vermesi için iyice karıştırıyorum. Daha sonra yumurtayı iyice çırpıyorum. Hazır galeta unu yerine e, ekmek kırıntısı da evde yapıp kullanabilirsiniz. Yumurtayı da iyice çırptıktan sonra mantarlarımı önce yumurtaya buluyorum. Daha sonra una buluyorum. Tekrar yumurtaya buladıktan sonra galeta ununa buluyorum. Yani iki defa yumurtaya bulamış oluyoruz. Hemen şöyle bir tane daha gösterdikten sonra daha sonra kızartmaya geçiyoruz. Bunu isterseniz yağda kızartabilirsiniz. İsterseniz fırında da kızartabilirsiniz veya Ayır fry'da kızartabilirsiniz. Yumurtayı buladım. Daha sonra una buladım. Tekrar yumurtayı buladıktan sonra galeta ununa bulayıp hemen airfryer'ın haznesine koydum. Hepsini böyle bu şekilde sıkıştırdım, yerleştirdim. Daha sonra üzerine yağ püskürtüyorum. E, fırça yardımıyla da yağ sürebilirsiniz. Biraz yağını bol sürüyoruz ki e, güzel kızarsın ve çıtır çıtır olması için. Ve hemen atıyorum.
Bir tarafı piştikten sonra iki yüz dereceye attım. iki yüz derecede bir tarafı piştikten sonra hemen çıkarıyorum. Her bir tarafı on dakika sürüyor kızarması. Çünkü çıtır olması için biraz kızartıyoruz. Pişen bir tarafını çeviriyoruz diğer tarafına ve tekrar hepsine yağ püskürtüyorum. Yağsız olursa çok kuru olur, hiç lezzetli olmaz. O yüzden mutlaka alt üst bu şekilde yağ püskürtüyoruz. Dediğim gibi isterseniz e, ocakta da bol yağda kızartabilirsiniz. Her bir tarafını onar dakika iki yüz derecede pişirdim. Şöyle çıtır çıtır çok lezzetli oldu. İçi de böyle tavuk gibi oldu. İnanılmaz lezzetli ve güzel oldu. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun inşallah.